Herkese merhaba arkadaşlar. Webtenevar kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle 2000-3000 TL bandındaki alabileceğiniz en iyi telefonları inceleyeceğiz. Bunlar hakkında yorumlarda bulunacağız. Biliyorsunuz ki telefon fiyatları dolar endeksli olduğu için ve dolar kuru yukarı seviyelerde seyrettiği için oldukça uçtu. Biz de hala 2000-3000 TL bandında alınabilecek telefonları, cihazları sizler için listeledik. Buyurun isterseniz videoya geçelim. Şimdi 2150 liralık en uygun fiyatıyla ilk modelimiz olan General Mobile GM9 Pro'yu inceleyeceğiz. Bunun hakkında yorumlarda bulunacağız. Ürünü detaylı olarak incelemeyeceğiz. Çünkü burada toplamda 5 tane telefon inceleyeceğimiz için hepsinin özet bilgilerini, en önemli özelliklerini sizlere sunacağız ki sizin de almanız açısından karar verme noktasında sizlere faydalı olabilelim diye. General Mobile GM9 Pro'nun ekran boyutu 6.01 inçlik değerle karşımıza çıkmakta ve ayrıca AMOLED Full HD Plus bir ekrana sahip ve ayrıca 402 ppi'lik de değere sahip. Burada AMOLED ve Full HD Plus olması 2150 liralık bir fiyatta olan cihaz için oldukça iyi bir özellik diyebiliriz. Ayrıca bu cihazımız ekran korumasında ise Corning Gorilla Glass 5 teknolojisiyle korunmakta. Bence bu da bu fiyattaki cihaz için oldukça iyi bir değer diyebiliriz yine. Ürünümüzün işlemci tarafına gelecek olursak Snapdragon 660 ve 4 GB'lık RAM ile ve ayrıca 64 GB'lık depolama alanıyla ideal bir değer sunuyor diyebiliriz. Birçok kez uygun fiyatlı cihazlarda karşımıza çıkan Snapdragon 660 işlemcisi de kullanılmış. Cihazın kamera tarafına geçecek olursak arka tarafında 2 adet kamera bulunmakta. Ana kamera 12 megapiksellik değeriyle ve f1.8 diyafram açıklığıyla bize oldukça makul bir değer sunuyor diyebiliriz. Ayrıca derinlik kamerası olan ikinci arka kamera ise 8 megapiksellik değeriyle yine iyi bir değer diyebiliriz. Ve cihazın ön kamerası ise 8 megapiksellik f2.0 diyafram açıklığıyla fiyatına göre iyi bir değer sunmuş diyebiliriz. Ve bu cihaz 4K'da 30 FPS'lik videolarda çekebilmekte. Bu fiyattaki bir telefon için oldukça iyi bir değer diyebiliriz yine. Çünkü 4K'da 30 FPS'lik video performansı, video kayıt performansı oldukça iyi bir değer burada. Cihazda Wi-Fi 5 ve Bluetooth 5.0 bağlantıları bulunmaktayken stereo hoparlör bulunması ayrıca cihazı bir adım öne çıkaran özellik diyebiliriz. Ve burada Dolby Atmos teknolojisinin kullanılması da cihaz için artı özelliklerden birisi diyebiliriz. Batarya kapasitesi olarak 3800 mAh'lik bir değer tercih edilmiş. Ayrıca şarj gücü ise 15 wattlık değeriyle karşımıza çıkıyor. İkinci cihazımız olan TCL 10L modeli ise 2270 liralık fiyatıyla yine karşımıza çıkıyor. Cihaz da bu fiyata göre iyi özellikler sunuyor diyebiliriz. TCL markasına karşı burada önyargılı olabilirsiniz ama kendisini kanıtlamaya çalışan ve oldukça iyi işlere imza atan bir marka olarak söyleyebiliriz. Bu cihazımızın ekran tarafında 6.53 inçlik bir ekran boyutu ve ayrıca IPS LCD teknolojisinin bulunması, bunun yanında 1080 2340p'de Ve ayrıca Full HD Plus özelliklerinin bulunması da ekran tarafında iyi olmuş diyebiliriz. Bu cihazın işlemci tarafında ise Snapdragon 665 ve 6 GB'lık RAM ile bunun yanında 64 GB'lık depolama alanıyla yine güzel değerler sunmuş diyebiliriz. Şimdi gelelim cihazın önemli noktalarından kamera tarafına. Cihazın tamı tamına 4 adet kamerası bulunmakta. Ana kamera 48 megapiksellik bir değer sunuyor. Bence bu fiyata oldukça iyi bir değer ve f1.8'lik diyafram açıklığı sunarken geniş açılı kamerası ise yani ikinci kamera 8 megapiksellik değer sunmakta. Makro kamera ve derinlik kamerası olan 3. ve 4. kameramız ise 2 megapiksellik değerleriyle karşımıza çıkmakta. Cihazımızın ön kamerası ise 16 megapiksellik yine iyi bir değeriyle ve f2.2'lik diyafram açıklığıyla bizlere sunulmuş. GM9 Pro'da olduğu gibi 4K'da 30 FPS'lik video kayıt çözünürlüğü artılarından birisi diyebiliriz. Bağlantılarda ise Wi-Fi 5 ve Bluetooth 5.0'lık bağlantılar tercih edilmiş. Batarya tarafında ise batarya kapasitesi 4000 mAh'lik değeriyle ve şarj gücü ise 10 Watt'lık değeriyle karşımıza çıkmakta. Bu şarj gücü değeri biraz düşük olmuş diyebiliriz. Günümüzdeki akıllı cihazlarda minimum seviyenin altında diyebiliriz. Şimdi gelelim 3. cihazımız olan Realme 6'ya. Realme 6 ise 2547 liralık fiyatıyla karşımızda bulunuyor. Bu cihazın ekran tarafında 6.5 inçlik ekran ve IPS LCD ve bunun yanında yine Full HD Plus özellikleriyle karşımıza çıkıyor. Şunu da ekleyelim. 405 ppi'lik bir değer de burada karşımıza çıkmakta. Ekran koruma tarafında ise Corning Gorilla Glass 3 teknolojisi kullanılmış. Bu değer düşük diyebiliriz. Burada ekran dayanıklılığı olarak beklentilerin biraz altında kalmış diyebiliriz. Cihazımızın işlemci tarafında ise MediaTek Helio G90T teknolojisi kullanılmış. Ayrıca 4 GB'lık RAM'i ve 128 GB'lık depolama alanıyla yüksek değerlerden karşımıza çıkıyor diyebiliriz. İşlemci tarafında bu fiyata göre yine gerçekten güzel bir işlemci kullanılmış. Şimdi burada şunu diyebilirsiniz. Çoğu özelliğe güzel diyorsunuz saydığınız telefonlar içerisinde. Zaten şu anda 2000-3000 lira bandında alabileceğiniz en iyi telefonları sayıyoruz. Bunun sonucunda bunları da söylememiz bizce normal. Cihazın kamera tarafına geçecek olursak ana kamerası 64 megapiksellik ve f1.8 diyafram açıklığıyla güzel değerler yine sunuyor. Cihazın ikinci kamerası olan geniş açılı kamera ise 8 megapiksellik değeriyle karşımıza çıkmakta ve üçüncü, dördüncü kamera olan makro ve derinlik kamerası 2 megapiksellik değeriyle bizleri karşılamakta diyebiliriz. Cihazın ön kamerası ise 16 megapiksellik ve f2.0 diyafram açıklığında bizlerin karşısına çıkıyor ve bu cihazda da 4K'da 30 FPS'lik bir video kayıt çözünürlüğü de bulunmakta. Bağlantı tarafında ise Wi-Fi 5 ve Bluetooth 5.0 değerleri kullanılmış. Batarya kapasitesi ise 4300 mAh'lik değeriyle ve şarj gücü ise 30 Watt'lık değeriyle karşımıza çıkıyor. İlk iki telefona göre daha iyi özellikler sunuyor diyebiliriz yine burada. Tabi bunun da fiyatla paralel olduğunu göz önünde bulundurmak gerekiyor.
Şimdi sıradaki cihazımıza gelecek olursak bu ürünümüz Oppo'nun A72 modeli. Bu ürünümüzün fiyatı ise 2750 lira. Ürünün ekran tarafında 6.5 inçlik ekran boyutu ve IPS LCD teknolojisinin yanında Full HD Plus ekrana sahip olması, ayrıca Corning Gorilla Glass 3 ile korunması cihazımızın ekran değerleri diyebiliriz. Ekranda Corning Gorilla Glass 3 teknolojisinin kullanması sağlamlık açısından bir iki tık aşağıda. İşlemci tarafında ise Snapdragon 665 işlemcisi ve 4 GB'lık RAM'e sahip. Ayrıca 128 GB'lık depolama alanında bulunmakta. Cihazın kamera tarafında yine 4 adet kamera bulunmakta ve ana kamerası 48 megapiksel ve diyafram açıklığı f1.7 değerine sahip. Geniş açılı kamera olan ikinci kamera ise 8 megapiksellik değeriyle, üçüncü ve dördüncü arka kameralarımız ise yine 2 megapiksellik değeriyle karşımıza çıkmakta. Burada karanlık çekimlerde saydığımız ilk 3 telefona göre bir tık daha iyi diyebiliriz Oppo A72 için. Cihazın ön kamerası ise 16 megapiksellik değeriyle ve f2.0 diyafram açıklığıyla bizleri karşılamakta. Cihazımız 4K'da 30 FPS'lik video kayıt çözünürlüğüne sahipken cihazımızın stereo hoparlörünün bulunması da artı bir özelliği diyebiliriz. Wi-Fi 5 ve Bluetooth 5.0 bağlantılarda cihazda mevcutken batarya kapasitesi ise gerçekten incelediğimiz ilk 3 telefona göre fark atmış seviyede diyebiliriz. 5000 mAh'lik batarya kapasitesiyle şarj gücü ise 18 Watt'lık değeriyle karşımıza çıkıyor. Yine bu değerler çok iyi değerler diyebiliriz. Şimdi geliyoruz finale. Son telefonumuz olan Xiaomi Redmi Note 9 Pro ile kapanışı gerçekleştireceğiz. Xiaomi Redmi Note 9 Pro ise 2900 liralık fiyatıyla bizleri karşılıyor. Cihazın ekran boyutu 6.67 inç ve ayrıca IPS LCD teknolojisinin yanında Full HD Plus bir ekrana sahip yine burada. Ayrıca cihazın ekranı Corning Gorilla Glass 5 teknolojisiyle korunmakta. Cihazın işlemci tarafında gerçekten iyi bir işlemci olan Snapdragon 720G işlemcisi kullanılmış. Burada bu işlemcinin kullanılması oyun odaklı olduğundan kaynaklanmakta ve cihaz 6 GB'lık RAM ile karşımıza çıkıyor. Yine cihazın depolama alanı 64 GB olarak mevcut. Yine bu cihazın da 4 adet kamerası bulunmakta. Ana kamerası 64 megapikselde f1.89 diyafram açıklığıyla karşımıza çıkarken İkinci arka kamera ise 8 megapiksellik değeriyle, üçüncü ve dördüncü arka kameralar ise 2 megapiksellik değeriyle karşımıza çıkıyor. Burada ikinci, üçüncü ve dördüncü arka kameraların işlevleri neler? Bunlardan bahsedelim. İkinci kamera geniş açılı kamera özelliği sunarken, üçüncü kamera makro kamera ve dördüncü kamera ise derinlik efekti kamerası olarak karşımıza çıkmakta. Cihaz 4K'da 30 FPS'lik video kayıt çözünürlüğüyle bizlere yine iyi bir değer sunarken ön kamerası ise 16 megapiksellik f2.48 diyafram açıklığıyla karşımıza çıkıyor. Diyafram açıklığı biraz geride kalmış diyebiliriz. Karanlık çekimlerde sizleri biraz üzebilir bu noktada. Cihazda Wi-Fi 5 ve Bluetooth 5.0 bağlantı teknolojileri kullanılmışken Ayrıca batarya kapasitesi 5020 mAh'lik değeriyle karşımıza çıkıyor. Yine batarya kapasitesinde sınırların üzerinde diyebiliriz. Ve cihazımız 30 wattlık şarj gücüne de sahip. Burada tercihiniz oyundan yanaysa Redmi Note 9 Pro'yu tercih edebilirsiniz. Çünkü işlemcisiyle ve RAM'i ile diğer cihazlara göre biraz fark atmakta. Tabi bununla paralel olarak fiyatı da buna göre değişmekte. En üst fiyat olan 2900 liralık bir fiyat ile karşımıza çıkmakta. Eğer ben günlük işlerimi, rutin işlerimi yapmak istiyorum diyorsanız, ara sıra da oyun oynarım, film izlemek istiyorum, dizi izlemek istiyorum ve fiyatı da biraz daha uygun olsun istiyorsanız saydığımız diğer 4 cihazdan birisini tercih edebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle 2000-3000 lira bandındaki alabileceğiniz en iyi cihazları inceledik. Akıllı telefonları inceledik. Umarız sizler için yararlı bir video olmuştur. Eğer bu türde videoların gelmesini istiyorsanız aşağıda bulunan beğen butonuna ve abone ol butonuna tıklayarak ve ayrıca yorum yaparak bunu bizlere gösterebilirsiniz. İyi günler diliyorum.